Of of, bir yere, bir göğe, bir sağa, bir sola, kimselerden korkum yok. Hazırlan da in yola. Kimselerden korkum yok. Hazırlan da in yola.
Oo, kadro iyi, tamam. Oğlum rahat olun ya. Rahat olun, biz ne zaman yenildik Trabzon'a ya? Hem galibiyetin şerefine hamsi attım fırına. Maçtan sonra yeriz. Oğlum hem 250 milyon euroluk forvetimiz var bizim ya. Onlarda kim var? Charlotte. O ne lo öyle? Şoför der gibi. İsim mi la o? Oo, hakem Ali Palabıyık. Bir kırmızı kart bir penaltı, tamam o iş. Bak bak ben gözlerimle görüyorum o işi. Aslan parçası. Hadi hoca. Oğlum bu Uğurcan denizden mi çıktı? Ahtapot mu? Bunun kaç tane kolu var ya? Oğlum bu Ali Palabıyık Trabzonluymuş lan.
Hamsi ne oldu hamsi?
Ne hamsisi ya? Yediğin alabalık doyurmadı mı seni? Tövbe estağfurullah, zaten vurdular. Bir de hamsi diyorum ya.
Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar, Trabzon kol bastısı, Trabzon kol bastısı. Üçtür beştir, kızlar hoştur, dünya boştur. Coştur, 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 hop tek hop tek oynayalım. Bir ayana bir bu yana zıplayalım. Kol bastıyla uşaklar hep beraber coşalım. Hop tek hop tek oynayalım. Bir ayana bir bu yana.
Dedi ki aya aya.
Bang bang bang. Ay.
Yok ki geri duran Ferhat listeleri vuran fason hisseleri bulan. Vurulan vurulan vur vur. Oluyor mu buraları duman duman.
Aç aç abi, forma abi, kurban olayım.
Abi bir fotoğraf abi, gözünü seveyim abi.
Yeni bitti forma. Abi forma her zaman aynısını yaparsın ya. Herhalde forma ya. Abi arabayı ne kadar aldın?
Benim kalbimde Trabzonspor. 7 sene ben hiç gitmiyorum benim memleket. Çok sevdim bu hayat. En önemli benim en önemli Trabzon. En önemli Trabzon. Burra ben seviyorum. Herkes seviyorum Burra.
Trabzonlar
Billahi ben seviyorum herkes Burra.
Helal olsun sana.
Bir insan var Trabzon.
Ahmet Hoca iyi dinle.
Bir insan var Burra. Ben çok sevdim Trabzon'u.
Helal olsun. Trabzon şampiyon olacak mı?
İnşallah Rabbi İnşallah Rabbi Trabzon şampiyon olacak bu sene. İnşallah.
İnşallah kardeşim.
Allah kadar
Sabaha meydandayız. Şampiyon Trabzon.
Vallahi bu röportajı bir
Biz zaten hayatta iki şeyden çekiyoruz. Bir Mahmut Hoca, bir de Trabzonspor.
<laughs> Merhaba beyler. Maçtan ne haber?
Hiç sorma Mahmut Hoca.
Yenildik.
Ya, vah vah.
Hocam Allah'ını seversen ne ceza vereceksen ver.
Biz zaten ölmüşüz hocam.
Merak etmeyin, cezanız hazır.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином. Стиль жизни видит, лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо. Фонтанчик с черным дельфином. Представьте, браты, что есть стены у дельфина, коридоры длинные, окна, решетка литрина, и люди спинами кверху, но как дельфины, вечно в плавании. За деяния злые там не принято считать дни, считать годы, и нет звонка в коробок вестников свободы. Там поломаются самые дерзкие грешники мерзкие, у которых слезы все пресные, там где все будни, там в крови все руки, и не уйти оттуда, как на подводном судне утащит тебя вглубь соль и лед всех глубин единственный в мире злой черный дельфин. Фонтанчик с дельфином, вся жизнь тебя мимо, здесь клеймом мечены, приговоренные пожизненно. И если в наказании сила ведь...
Bu arada orta yuvarlak üzerinde bazı oyuncular arasında gerginlik var. Ali Palabıyık şimdi o bölgede kenara doğru çekildi. Diğer oyuncular da arkadaşlarını sakinleştirmeye çalışıyor. Elinde.